Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle Camtasia Studio sekizde videoyu nasıl sansürleyeceğimi göstereceğim arkadaşlar. Çok basit bir olay. Şuradan Colors kısmına geliyoruz. Sonra şuraya tıklayarak seçiyoruz. Hatta şuraya tıklayalım. Sonra burada blur var. Şu blur'a tıklıyoruz. Mesela videomuzun şöyle ilerlemeye gelsin şu anda. Aynen. Şuradan şöyle bir yerler izleyelim. Gördüğünüz gibi buraya sansürümüz geliyor. Allah. Buraya sansürümüz geliyor. Nereye sansürlesek? Şöyle ekranı sansürleyelim. İşte şöyle sansürlüyoruz arkadaşlar. Bunun iki, ikinci yol da var. İkinci yolunu da size göstereceğim. Böyle sansürlüyorsunuz işte. İzleyelim bakalım. Böyle video sansürleniyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi bunu silelim. Öbür sansürümüze bakalım. Öbür sansürüm, sansürümüzün ismi ise Pixelate arkadaşlar. Pixelate öbür sansürümüzün ismi de. Bunu şöyle uzatalım. Şuradan şöyle bir izleyelim. Bu da piksel piksel sansürlüyor arkadaşlar. Böyle böyle sansürlüyor. Böyle de yine ekran sansürlüyor. Böyle gibi. Şuradan ayarlamalar yapabilirsiniz. Böyle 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 ayarlamalar. Ben daha çok şöyle kullanıyorum. Şöyle falan. Bu sansürlemeyi kullanmanızı daha çok öneririm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun buradan sonuna geldik. Yararlı olduysa ne mutlu bana. Bu videoda bu videoyu da açıklama kısmına koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı olduysa ne mutlu bana. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.